Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü konumuz iki bin on bir model Renault Fluence. Bu aracımıza da yine MyNavin marka kendi ithalatımız Android on sıfır, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızalı, sekiz çekirdekli, Q L E D ekranlı, kablosuz Apple CarPlay, kablosuz Android Auto özellikli cihazımızın montajını tamamladık. Cihazımız montaj olurken, e, plastik aksamında ve kablo aksamında hiçbir değişiklik yapılmıyor. Direksiyon üzerinde çalışan her şey yine aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Cihazımızla birlikte arabamıza neler kattık? Navigasyonumuz var burada.
Yaş gözler kaldı.
Navigasyonumuz var.
Sen bende kaldın.
Navigasyona istediğimiz programı kullanabiliriz. Üzerinde şu anda Google haritalar yüklü olarak geliyor. Ee, farklı program yüklemek istiyorsak indirebiliriz. Yandex haritalar da var içinde yüklü. Onu da kullanabiliriz. Radyomuz burada bu şekilde. Radyomuzu buradan değiştirebiliriz. Kanalları buradan hafızaya alabiliriz. on sekiz band radyo kanalı hafızaya alabiliyoruz. U S B'lerimiz torpidoya çıktı. İki tane U S B'miz var. U S B'lerimizle birlikte artık müziklerimizi dinleyebiliriz. Buradan müzik kısmına girip video izlemek istediğimiz zaman da video kısmına girip videolarımızı buradan yüksek kalitede izleyebiliriz. Bluetooth'umuz var. Bluetooth'ta rehberimizi buraya aktarırız. Arama kayıtlarımızı görürüz. Aramalarımızı eller serbest bir şekilde yaparız. Bluetooth müzik sayesinde de telefonumuzdaki müzikleri dinleyebiliriz. Cihazımızın iç menüsüne geçtiğimiz zaman araç ayarları ve, e, uygulamaların olduğu bölüm bizi karşılıyor. E, internete girebileceğimiz Google Chrome'umuz var. Burada, e, müşterimizin, e, Gmail hesabına girdik ve kendi hesabından, e, beIN Sport uygulamasını indirdik. E, birazdan onu da gösteririm. E, Netflix'imiz var. E, Play Store'umuz burada. İstediğimiz uygulamayı indirebiliyoruz. Onun haricinde YouTube'umuz, Yandex haritalarımız, Spotify'ımız hepsi üzerinde yüklü olarak geliyor. Z-Link dediği de Apple CarPlay, e, Android Auto. Buradan Apple telefonları direkt Bluetooth'tan bağlayıp Apple telefonlarımızı buradan kullanabiliriz. Android telefonlarda da U S B atık, hata ayıklama modunu açıp buradan onu da Bluetooth'tan bağlayıp, e, Android Auto'yu da kullanabiliriz. Cihazımızda şöyle beIN Sport'u göstereyim. E, beIN Sport veya Netflix gibi uygulamaları buradan, e, kullanabiliriz veya, e, hiç böyle bir aboneliğimiz yoksa canlı T V programını indirir, e, evimizde uydu izler gibi televizyonumuzu izleyebiliriz. Şöyle canlı şu anda Sivasspor'un bir maçı var. Şöyle açalım.
Birkaç dakika önce oyuna giren isimlerden birisi Kenan. Şimdi Recep kullanacak.
Sivasspor Gaziantep maçı.
Köşe vuruşunu yaptı ortayı penaltıya doğru.
Sivasspor bir sıfır önde.
Kafa sekti arka taraf.
Gayet net bir şekilde evimizde izler gibi yine buradan izleyebiliriz. Aynı şey Netflix için de geçerli. Netflix şifreniz varsa, uygulamayı kullanıyorsanız buradan Netflix'i de kullanabilirsiniz. Cihazımızda otuz iki band Equalizer D S P işlemci var. Buradan, e, kulak zevkinize göre bütün ayarları tek tek yapabilirsiniz. Ya da buradan şu şekilde ayarları değiştirebilirsiniz. Ses kalitesi oldukça yüksektir. dört çarpı elli ses çıkışına sahiptir. Şöyle geri görüş kameramızı da gösterelim. Kameramız, cihazımız Q L E D olduğu için kameramız da Q L E D kamera. Kameramız oldukça nettir. Park sensörlerini buradan görebilirsiniz. Kapılarımızı açtığımız zaman kapı açık uyarılarını burada doğru olarak bize gösterir. Cihazla alakalı anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Sizin de araçlarınızla alakalı sorularınız, önerileriniz olursa bize yorumlar kısmından yazmanız yeterli olacaktır. Bize yedi yirmi dört telefon üzerinden de ulaşım sağlayabilirsiniz. Bizim Ankara, İstanbul, İzmir ve Antalya'da satışını, montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.